Elektrifikasyonda bunlar var. Yani minnak alçak gerilim, orta gerilim ürünleri var. Proses otomasyonunda işte proseslerde, endüstri prosesinde kullandığınız şeyler, yazılımlar, izlemeler, reçeteler gibi şeyler. Hareket grubumuzda elektrik motorları, sürücüler gibi ürünlerimiz var. Robotta da artık son bildiğiniz robotlar işte filmlerde görüyorsunuz veya farklı kollarda görüyorsunuz. Bayağı gündemde olan ve öncelik verdiğimiz bir dal. Türkiye'de ne yapıyoruz? Toplam 750 çalışanımız var. İki ana merkezde üretimimiz var. Bir tanesi Dilovası, çok yakınız. Benim de bulunduğum fabrika. Diğeri Bursa'da robotla ilgili bir fabrika. Servis atölyelerimiz var. İşte İstanbul'da, Tuzla'da, Bursa'da, İzmir'de. Bölge satışlarımız var. Mesela şurada 80'in üzerinde ülkeye ihracat yapıyoruz. Değerli bir şey arkadaşlar. Bizim Dilovası'ndaki fabrikamız kodu ZS2 olan orta gerilim panosu imal ediyor. ABB'nin global bir fabrikasıdır. Buradan tüm dünyaya gider bu ürünler. Çok uzun zamandır da yapıyoruz bunu. Çok da mutluyuz. Size de çok yakın. Yolunuz düşerse bekleriz gezdirmek için. Ve şunu söyleyeyim hazır yeri geçmişken, o imalatta robot kullanımımız var. Bildiğimiz robot kolu kullanıyoruz ki dünyada ilk olarak biz bunu Türkiye'de yaptık. 2015 gibi bir yılda. Oldukça hem memleket açısından hem bizler açısından gurur verici bir durum. Devam edebiliriz. Çok hızlı biraz detayına gireyim. İşte söylediğim ZS2 pano bu. Orta gerilim panosu. Anahtarlama ekipmanı. Ölçüm anahtarlama ekipmanı. İçinde kesici var, röle var, akım gerilim trafoları var, bara var falan. Bu da ZS1. Bunu da aynı yerde imal ediyoruz. Bu da bizim lokal pazara ve komşu ülkelere verdiğimiz. Alçak gerilimde çekmeceli tip MNS panolarımız var. Ve farklı iş kollarında işlem yapıyoruz. Bu tip anahtar teslim çözümlerimiz var. E-house veriyoruz. Ne bileyim işte o e-house'la birlikte anahtarlama ekipmanlarını veriyoruz, trafoları veriyoruz veya anahtar teslim bir hizmet sunuyoruz. Dijital sistemlerimiz var. SCADA kuruyoruz. Çok basit. Temel genel adıyla SCADA kuruyoruz. İzliyoruz, kontrol ediyoruz. Ve benim yönettiğim servisimiz var. Keyifle yönettiğim. Devam edebiliriz.
Şimdi serviste ne yapıyoruz? Hemen orada söyleyeyim. Servis dediğiniz şey her şeyi yapar. O bu şu işte devreye alır, mühendislik yapar. Önüne sorunlar gelir, sorunları çözer. Ne bileyim bir sorun vardır da o sonra çözüm dahi üretirsiniz. Yedek parça satarsınız. Ürünleriniz bir yerlerde arızalanmıştır, arızayı bulmaya çalışırsınız gibi gibi. Ama bizim mesleğimizin, yani elektriğin sıkıntısı, bir şey görmüyorsunuz, dokunamıyorsunuz. Ölçüyorsunuz, bir yorum getiriyorsunuz ve ona göre çözümler üretiyorsunuz. Zorluk burada başlıyor. Sizinle hemen hızlıca bir başka şey paylaşayım. Şunu paylaşmak istedim öğrenci olduğunuz için. Şimdi bir sürü bir şey konuşuyoruz aslında elektrikle ilgili. Son dönemde içine girdiğimiz bir hizmet bu. Sizler arasından da niye paylaştığımı anlayacaksınız. Bu bizim Advisory Services dediğimiz bir çalışmamız. Şunu yapıyoruz, bir işletmeye gidiyoruz. İşletmeyi elektriksel olarak analiz ediyoruz. Analizden kastım değerlendiriyoruz, bildiğiniz sigortacı gibi. Şimdi değerlendirme yaparken bir düşünelim nelere bakacağız. İşte evde küçük anahtardan giriş şalterine kadar, kesicisine kadar bakacaksınız. Başka nelere bakacaksınız? Düzgün yapılmış mı? Standartlara uygun mu? Eski mi? Risk var mı? Yangın çıkabilir mi? Gibi gibi bir analize giriyorsunuz. Şimdi bu analizler değerli. Sizlerle niye bunu paylaşıyorum? Çünkü bu analizlere bakabilmek için genel bir bakış açınızın olması gerekiyor. Elektriğe dair. İşte motor ne işe yarar? Motor neyden etkilenir? Veya işte evi düşünün. Evdeki sigortalar ne işe yarar? Sigortalar doğru mu? Birine bir şey olur mu? Kaçak akım attı, birileri yaralanabilir mi? Gibi riskleri değerlendirmeniz gerekiyor. Bunlar için de genel bir bilgiye sahip olmanız gerekiyor. O yüzden paylaşıyorum sizlerle de. Hani bakış açılarınızda bunlar olsun. İşin içine elektromanyetik alan teorisiydi, devre analiziydi, bilmem neydi girebilirsiniz. Girin, çok keyifli. Ama olayın disiplinini, mantığını bilmek fayda sağlayacaktır Ar-Ge'de çalışmayacaksanız. Burada neler yapıyoruz? Bir sonrakine geçelim. Hemen sözü aktaracağım. Şimdi bir güvenilirlik ve güvenlik. Temelde işte şu üç temel başlık ve alt başlıklarına bakıyoruz. Değerlendirme yapıyoruz. Az önce söylediğim gibi. Yani bakıyorsunuz işte bu anahtar doğru mu? Bu sigorta doğru mu? Bu alan doğru mu? Hani bu odaya girmek gibi bu oda yeterince büyük mü? Elektrik sistemi açısından. Veya çok kritik dijital maturity diyoruz. Yani dijital olgunluk. Ben izleyebiliyor muyum? Müdahale edebiliyor muyum herhangi bir noktadan? Efficient bir şey sağlayabiliyor muyum? Sürdürülebilir mi? Daha temel sorusu.
Başka işletmelerde benchmark yapabilir miyim? Analizlerine bakıyoruz. Gene öğrenci olduğunuz için merak edersiniz. Değerli bir konudur Power Study'ler. Mühendislik yaklaşımı, engineering yaklaşımı. Bunlara bakarken kısa devresine de bakarız, yük akışlarına da bakarız, koruma koordinasyonuna bakarız, harmonikler var mı bakarız, motor kalkışlarına bakarız, akım gerilim trafolarına, ölçü noktalarına bakarız. Bunlar da ayrı çalışmalardır. Ve <clears throat> Safety Services, yani iş güvenliği. Ben sözü devretmeden özellikle altını çizeceğim arkadaşlar. Mesleğimiz iş güvenliği yönünden dikkat etmezsek çok tehlikeli. Çünkü görmediğiniz çok tehlikeli bir şeyle uğraşıyorsunuz. Burada yaptığımız iş güvenliği risk analizini yaparız. İşte eğitimi, yaklaşma mesafesi, patlama durumunda ne olacağı gibi. Arc flash analizler yaparız. Arc olursa ne olur gibi. Ve eğitimler veririz. Fatih Bey, söz sizin.
Merhabalar arkadaşlar. Zaman biraz kısıtlı olduğu için böyle hap bilgiler vermeye çalışıyoruz. İnşallah sizler için faydalı olur. İsmim Fatih Dinç. Kocaeli Üniversitesi Elektrik Mühendisliği 2006 yılı mezunuyum. Sizler gibi ben de bu sıralarda oturdum. Hatta bu sıralar yoktu. Daha çok konteynerlarda <laughs> ve deprem sonrası olduğu için biraz yıkıntının döküntünün içinde okumaya çalıştık. Ama şunu söyleyebilirim. Yaklaşık 11 yıldır ABB'de çalışıyorum. Meslek hayatıma servis mühendisi olarak başladım. Daha sonra satış deneyimim oldu. Daha sonra servis satışı birleştirip servis satış mühendisi olarak ABB'de kariyerime başladım. Sonra satış mühendisliğinden satış müdürlüğüne, oradan servis birimi yöneticiliğine, şimdi de hareket servislerinin Türkiye Divizyon Müdürü olarak görev yapıyorum yaklaşık bir senedir. Burada biraz size hani servisimizle ilgili, servis birimimizle ilgili bilgiler vermeye çalışacağım. Kafanızda sorular oluşursa da kısa bir zamanımız var. O arada da cevaplarınızı hani cevap vermeye çalışırız. ABB Hareket Servis Birimi ne iş yapar? Önce biraz onu anlatmaya çalışayım. Hareket dediğimizde işin içerisine motorlar, motor sürücüleri, jeneratörler giriyor arkadaşlar. Bunlar nerelerde var? Her yerde. Şu an bulunduğumuz binanın havalandırma tesisatlarından tutun da daha çok biz servis birimi olarak daha çok ağır sanayide çalışıyoruz. Enerji üretim tesisleri, rüzgar türbinleri, barajlar, demir çelik tesisleri, haddeler, vinçler, liman vinçleri, çimento tesisleri, çoğunlukla ağırlıklı Türkiye'de birçok çimento tesisi var arkadaşlar. Hani buradan mezun olduğunuzda göreceksiniz sanayide çalışan arkadaşlar için.
Buradaki tüm proseslerde, tüm üretim proseslerinde motorlar ve sürücüler mevcut. Enerji üretiyorsanız jeneratörler mevcut. Biz de bu ürünlerin ömür döngüsü içerisinde gerekli olan servis faaliyetlerini ürünler satıldıktan sonra garanti hizmetleriyle başlayarak devreye alma, bakım, yedek parça satışı, modernizasyon servisleri, izleme ve ömür sonuna geldiğimizde refurbishment ya da recycling ile bunların bertaraf edilmesi ya da tekrar kullanıma sokulması gibi hizmetleri gerçekleştirmeye çalışıyoruz. ABB Motion servis bölümü arkadaşlar, motor ve sürücüler toplamda 69 kişilik bir kadrosu var. Biz divizyon dediğinizde aklınızda nasıl bir yapı canlanacağını biraz ifade etmeye çalışayım. Yapımızın içerisinde bir satış birimimiz var. Servis satış, bölge satışçılar, satış müdürleri, key account manager'lar. Onun dışında product manager'lar, project manager'lar. Bu bizim satış organizasyonumuz. Operasyonların içerisinde iki tane atölyemiz var. Türkiye'de toplam 4 servis atölyesinin ikisi bizde. Bir tanesi İzmir'de motor jeneratör servis atölyemiz. Bir tanesi Tuzla'da, buraya çok yakın olan sürücü servis atölyemiz. Buradan tüm Türkiye'ye ve Türkiye coğrafyaya hizmet vermeye çalışıyoruz. Gerekli ihtiyaç duyulduğunda da dünyanın diğer ülkelerine de hizmet vermeye çalışıyoruz. Burada baktığınız zaman sadece biz kendi iş arkadaşlarımızla, kendi kaynaklarımızla değil, oluşturduğumuz yetkili servis bayileriyle de tüm bu installed base'i cover etmeye çalışıyoruz. Sadece sürücü için söyleyeyim, aklınızda canlanması açısından 750 bin adet ABB'nin yaklaşık olarak sürücüsü var. Bunun birkaç katı kadar da motor vardır takribi olarak. Çok hızlı geçeceğim. Motorlar tarafında arkadaşlar tüm motorlara, yani marka bağımsız olarak motor ve jeneratörlere hizmet verebiliyoruz. Servis hizmeti, bakım, sarım vesaire gibi. Sürücülerde ise biraz daha marka bağımlıyız. Çünkü teknolojik bir ekipman motorlara göre kıyaslandığında içerisinde yazılım, IGBT vesaire kendisine spesifik parçalar bulunduğu için yetkilendirilmiş kişiler tarafından bu servis hizmetleri gerçekleştirilebiliyor. Biz de bunların hem eğitimlerini, yetkilendirmelerini yapıyoruz hem de birebir servis faaliyetlerini Türkiye'de gerçekleştirmeye çalışıyoruz anlattığım gibi. Baktığınız zaman çok kısaca hani servis dediğimizde içerisinde aslında birçok ürün portföyü var arkadaşlar. İşte bakım anlaşmaları, modernizasyon hizmetleri gibi, yedek parça satışı, tamir gibi, devreye almalar gibi. Bunlar için çeşitli arkadaşlarımızın uzun yıllar zamanla uzmanlaşması gereken durumlar olabiliyor. Yani örneğin bir orta gelim sürücüde Erdemir'in devreye almasını yapacaksınız. En az bir 5-6 yıl o sürücüyle ilgilenmiş olmanız gerekiyor. Dolayısıyla yol uzun, güzel. Servis biriminde başlamak arkadaşlar için zaman zaman zorlukmuş gibi görünebilir arkadaşlar. Çünkü yoğun bir tempo. Ama bunun yanında da size çok hızlı bir şekilde gerekli olan bilgilerin katılmasına fayda sağlıyor. Dolayısıyla hani kariyerinizde hızlıca ilerlemek istiyorsanız servis birimleri bunların içerisinde hani güzel bir seçenek olabilir. Devam edelim. Şimdi ABB ve sürdürülebilirlik aslında bizim buradaki hani temel vermek istediğimiz mesaj. Neden servislerde sürdürülebilirlik? Hani biraz burayı açmaya çalışayım. Sürdürülebilirlik dediğimizde arkadaşlar aklımıza bir ürünün ya da ekipmanın tüm ömür döngüsü boyunca en yüksek verimde, en yüksek devreye kalma süresince, en yüksek güvenlikte ve güvenilirlikte faaliyet göstermesi aklımıza gelmeli. Bunun içerisinde de bunu sağlayabilmek için de servis birimleri olarak biz çeşitli bakım faaliyetlerimizde, işte önleyici bakım dediğimiz yedek parçaların zamanı geldiğinde yaşlanan parçaların değişmesi, daha sonra ilerleyen dönemlerde yazılım ve hardware upgrade'leri gibi servislerimizde bu ürünlerin maksimum verimlilikte çalışmasını sağlamaya çalışıyoruz. Aslında yaptığımız şey bu. Tabii ki dünyamız arkadaşlar gitgide karbon salınımının arttığı bir dünya haline gelmeye başladı. Hepiniz bunun farkındasınızdır. Biz ABB olarak da 2050 yılına kadar karbon salınımını olabildiğince maksimum seviyede düşürmeye çalışıyoruz. Bunun içerisinde servisler olarak da bizim görevimiz atık azaltımı ve üretimden kaynaklanabilecek karbon salınımının biraz daha önüne geçebilmek. Bu bir örnekle size sunumun sonunda anlatmaya çalışacağım. Çok kısaca hani kafanızda yine canlanması açısından 2011 yılı öncesinde satılan sadece motorlar, sadece ABB'nin sattığı motorlarda baktığın zaman 6 milyonun üzerinde çok düşük verimde çalışan motor var arkadaşlar. Hani potansiyel olarak nereden başlayabilirim, karbon salınımını nerede azaltılabilir derseniz bu eski motorların yeni ve daha çok daha verimli olan motorlarla değişimi çok etki yaratacak bir yöntem olacaktır. Hızlı gidiyorum. Zaman kısıtlı olduğu için kusura bakmayın. Şimdi yine ABB sürdürülebilirlik adı altında hani özetlemeye çalışacağım. Örneğim şu arkadaşlar. Yeni üretilen bir ürünün, sıfır üretilen bir ürünün fabrikadan çıkıp son kullanıcı lokasyonuna gitmesi ile son kullanıcı lokasyonunda bulunan eski jenerasyon bir ürünün kısmen yenilenerek tekrar uzun yıllar kullanılabilir hale gelmesini kıyasladık. Geçen yıl yapılan bir örnek. Burada baktığınız zaman yeni bir cihaz dediğimizde içerisinde tüm parçaların sıfırdan üretilmesi gerekiyor arkadaşlar. Replacement adı altında geçen yer. Sanırım pointer burada ama. Pardon.
Neyse, çok hakim olamadım. Kısmi yenileme dediğimizde ise cihazın kullanılabilir olan bazı parçalarıyla mekanik yapısı muhafaza ediliyor. İçerisinde sadece artık parça erişiminin olmadığı, teknolojinin artık çok eskidiği ve yeni teknolojilerin geldiği ürünlerin değişimi aklınızda canlansın. Biz buna retrofit diyoruz, kısmi yenileme. Bu iki senaryo kıyaslandığında arkadaşlar içerisinde tabii ki hem üretim giriyor, hem transportasyon giriyor, hem devreye alma giriyor. Devreye alma için işte gerekli olan ekipman aksamın devreye sahaya ulaşması giriyor. Buradaki örneğimizde Finlandiya fabrikasından Hamburg ve Dubai'ye iki ayrı lokasyona gönderilecek olan yeni bir sürücüyle bu lokasyonlarda bulunan iki tane eski nesil sürücünün yeni teknolojiye upgrade edilmesi konusu kıyaslanıyor arkadaşlar. Tüm üretim prosesleri, üretim için gerekli olan enerji sarfiyatları, ürünlerin sahaya sevkiyatı için gerekli olan lojistik maliyetleri ve buradaki lojistik süresi boyunca harcanacak olan işte fosil yakıtlar vesaire gibi devreye alma süresine kadar geçen sürede harcanan karbon emisyonları göz önünde bulundurulduğunda yeni bir ürünle kısmen yenilenmiş bir ürünün yaklaşık olarak %45 ila 57 arasında karbon salınımını azaltabileceği kısmi yenilemenin saptanmış durumda. Yani buradan baktığınızda evet, servis birimleri olarak belki yeni ürün satışında ya da bir projenin satılması aşamasında devreye giremiyoruz ama bunların yaşatılması süresi boyunca, yani ömür döngüleri boyunca sağladığımız servis hizmetleriyle burada minimum karbon salınımına katkıda bulunmaya çalışıyoruz diyebilirim. Benim kısa sunumum bu kadar. Çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Sorularınız varsa hep beraber cevaplamaya çalışalım.
Aslında epey zaman kazandık sanki. Buçuktan mı bitiyordu? 25. İyi, gayet iyiyiz.
Biraz hızlı gittik.
Evet. Sorunuz varsa arkadaşlar, memnuniyetle sizin için buradayız. Aydan Hanım.
<laughs> Öyle mi?
Tertemiz anlatıyoruz. Kimse bir şey anlamıyor. <laughs> Sözünüz, söylemek istediğiniz bir şey var mı? Teşekkürler arkadaşlar.
Bu değerli sunum için sizlere teşekkür ediyoruz. Sizlere teşekkürlerimizi takdim etmek üzere sözü Sayın Profesör Doktor Muhsin Halis'e bırakıyorum.
Kıymetli misafirler, kıymetli katılımcılar, hepinize çok teşekkür ediyorum sabırla güzelce dinlediğiniz için. Ayrıca tabii soru olmaması meselesi mevzunun çok net olarak anlaşıldığının bir ifadesi. Hanımefendi de bunu zikrettiler. Bu bağlamda ben de işin doğrusu hani anladım diyeyim.
Sağ olun hocam.
<laughs> Teşekkür ederim. Kıymetli sunucu arkadaşlarımıza böyle büyük bir alkış bu performansın üzerine ve teşekkürlerimizi bu alkışlarla arz etmiş olalım. Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Programımız burada sona ermiştir. Hepinize katıldığınız için çok teşekkür ederim.